Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Seven Deadly Sins Grand Cross videosuna hoş geldiniz. Bu videoda spin-up eventler üzerine konuşacağım. Bu eventler her birkaç haftada bir geliyor ve bunun üzerinden oldukça değerli malzemeleri toplayabiliyorsunuz. Hadi videoya girelim. Evet, öncelikle Spin Up event olup olmadığını nereden anlayabilirsiniz? Ondan bahsedeyim. Şu sol üst tarafta gördüğünüz ikonlardan şu hani çark gibi bir ikon gördüğünüz zaman bu o hafta Spin Up event olduğu anlamına geliyor ve yaklaşık ortalama sanırım 1-2 hafta sürüyor olması lazım. Şu anki 2 hafta sürüyor. Yine aynı şekilde eventin detayını event'e basıp şuradaki events bölümünden görebilirsiniz. Şu gördüğünüz ana event Power Up Spin event'i, işte kaç gün olduğu yazıyor. İşte Britanya'daki <laughs> bölümlerden toplayabilirsiniz biletleri diyor ve günlük ne kadar bilet toplayabildiğinizde şurada üstüne bastığınız zaman mesela 25 tane toplayabiliyorum maksimum. Ben şu an 15 tanesini toplamışım. Yine detayında şu an nerelerden toplayabileceğimi söylüyor. Free stage'ler, yani işte yemek ya da uyandırma malzemelerini topladığınız yerler. Fort Folgers dediğimiz bu special dungeon'lar ya da işte book farm vesaire yerleri. Boss battle'lar, yani boss bölümlerine girdiğinizdeki o 6 tane chapter'daki boss savaşları ve boss savaşlarının sonucunda çıkan deathmatch'ler. Yani siz bir maça davet alır katılırsanız ya da siz bir maçı host ederseniz size aynı şekilde bölümün sonunda arkadaşlar ticket, bilet veriliyor oluyor. Şimdi şuradan benim 15 tane günlük şu an biletim var. 10 tane daha kazanabilirim. Nasıl çalıştığından bahsedeyim. Burada birli ya da beşli çekim özelliği var. Hani tek tek zaman harcamak istemiyorsanız 5 taneden hızlıca şöyle çekebilirsiniz. Bastığım zaman gördüğünüz gibi şöyle bir çark çıkıyor ve atlamayayım, ilk sefer animasyona bakalım. Evet, gördüğünüz gibi 3. nadirlik derecesinden bana tablodaki ürünleri verdi. Dolayısıyla oradakilerin sayısı azalmış oldu. Yani 5 tane alabilirken şu an toplam 5 tane varken bu türden bir tanesini almış olduk. Bir tane daha yapalım. Mesela animasyonu da atlayalım. Evet, gördüğünüz gibi bu sefer en nadir, birinci nadirlik seviyesinden güzel bir ürün listesi geldi. Ve bundan mesela bir tane alabilecektim. Onu da aldım. Bu şu an tamamlandı. Statüsüne çekildi. Şimdi aynı şekilde son biletimizi de harcayalım. Gördüğünüz gibi ikincisinin de hepsini topladım. Yani bu şekilde bunları topladığınız zaman, burasının hepsi tamama döndüğü zaman, yani complete yazısını gördüğünüz zaman şuradaki reset'e basıp bunu tekrar resetleyebiliyorsunuz. Toplam 8 kere resetleme hakkınız var 15 gün içinde. Sanırım bu event birkaç gün önce başladı. Yani aslında toplamda 14-15 günden daha fazla. 2-2,5 hafta civarı. Belki de 3 haftadır. Tam ilk gününü hatırlamıyorum ama bayağı uzun bir süre veriyor size. Yani günlük girip o 25 tane biletinizi o çeşitli bölümlerden alıp buradan çok değerli malzemeler elde edebiliyorsunuz. Şöyle düşünün. Bu SSR Pendant çok nadir bir malzemedir. Mesela bir tane geliyor her bir tahtadan. 8 kere resetlediğim zaman 8 tane kafadan mesela SSR pendant alabileceğim. 8 tane mavi taş alabileceğim. 5 yıldız değerinde. Hani şunlar biraz daha kolay farmlanan şeyler ama şu ikisi özellikle çok önemli. O yüzden bu eventleri kaçırmamanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi oyunu zaten mesela bir tane de şuradan isterseniz bir deathmatch yapıp nasıl düştüğünü de göstereyim. Hali hazırda şurada benim bir tane deathmatch'im olması lazım. Yani oldukça aslında oyunu oynama süresi içerisinde zaten düşüyor. Özel bir şey yapmanıza gerek yok. Hani belki o gün belli bir göreve odaklandıysanız, diğer görevleri ihmal ettiyseniz belki o noktada 25'in 25'ini de tamamlayamamış olabilirsiniz günlük bilet hakkınızın. O durumda arkadaşlar girip kaç tane bilet kaldığına ve ne kadar da bilet alabileceğinizin bakın ve maksimum her gün yapmaya çalışın. Şuradan hemen hızlıca takımıma bakayım. Evet, fena değil. Belki şu ekipmanı iyileştirebiliriz. Şöyle yapalım. Bir de altın yemeğimizi de yiyelim. Altınımız iki katına çıksın. Evet. Kimse gelmemiş. Bir daha davet edelim. Dolayısıyla hani buradaki deathmatch örnek veriyorum. Bilet kazanmanızı sağlayan ana görevlerden bir tanesi. Zaten ben gün içerisinde ortalama bir yaklaşık 8-10 tane deathmatch yapıyorum. Çünkü Demon'ların kulaklarını ve kanatlarını toplayıp ya karakterlerimin gelişmesinde kullanıyorum ya da klan dükkanından onları değiştirip günlük 80 coin'e SR Pendant alıyorum. Dolayısıyla yani oyun içinde zaten ben 8-10 tane burayı oynadığım zaman bana 10 tane bilet gelmiş oluyor. Ve onun dışında işte free stage mesela günde en az bir tane yapıyorum. Çünkü daily günlük görevlerinizin altında bir tane ile 5 tane arası değişen miktar veriliyor. Gene aynı şekilde boss battle yapmanız gerekiyor. Gene 1 ya da 3 arası. Yani minimum aslında o değil, günlük görevleri yaptığınız zaman düşen bilet sayısı nereden baksanız 10-15 tane. Dolayısıyla 25 tane günlük hakkınıza sadece 10 tane daha ekstra bir görev yapmanız gerekiyor. Şimdi bir yandan Deathmatch'ı oynayalım. Evet, elimizde ikili Gowther kartımız yok. Onda da yok diye tahmin ediyorum. Çünkü direkt... Ha, onda zaten Gowther yok. Tamam, o zaman şöyle yapalım. Evet. Dolayısıyla spin-up eventler nadir geldiği için yani sanıyorum 2-3 haftada bir geliyor olması lazım. Onun dışında Hope Pass event geliyor. Gene Hope Pass'in de ayrı bir videosunu çekiyor olurum. Yani bu eventleri kaçırmamanızı tavsiye ederim. Çünkü oyun içinde zor farmlanan şeyleri buradan size oyun aslında kolaylıkla veriyor. Sadece günlük aktif bir oyuncu olmanızı bekliyorlar. O yüzden hani çok bir vakit kaybetmeden, vakit harcamadan güzel malzemeler toplayabilirsiniz. Şu an bu videoyu koyduğumda daha 15 günü olacak Spin Up Event'in. Dolayısıyla kolaylıkla eksik malzemelerinizi ve biletlerinizi farmlayabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra zaten oyunun o diğer kalan aşamalarını çok daha hızlandırıyor oluyorsunuz. İşte karakterlerinizin seviyesini arttırıyorsunuz. İşte mesela örnek veriyorum deathmatch'lerdeki saldırınız artıyor. Yani oyun aslında birbirine, yani oyunu tasarlayan firma çok güzel tasarlamış. Gerçekten tebrik ediyorum ürün müdürlerini de. Yani oyunun her bir dinamiği birbirini aslında zincir halinde bağlı. İşte mesela Power Up Spin Event'i yapmazsanız karakterleriniz güçsüz kalıyor. Deathmatch'i kazanamıyorsunuz. Deathmatch'i kazanamayınca karakterlerinizi yükseltemiyorsunuz. Bu zaman o halde PvP kazanamıyorsunuz. PvP kazanamadığınızda işte mesela size şeyler az geliyor. Haftalık gemleriniz az geliyor. Haftalık diamondlarınız az gelince bu durumda karakter çekemiyorsunuz. Karakter çekemediğinizde sizde güzel karakterler olmuyor. Yani kısacası oyundan düşüyorsunuz. Yani bir power up event'i deyip geçmeyin arkadaşlar. O event aslında sizi uzun vadede çok güzel yerlere oyun içinde taşıyabiliyor. O yüzden ben oyundaki tüm bedava içeriği her zaman yapmaya çalışıyorum. Evet, bu sırada ilk kalbi yendik. Şimdi ikinci kalbi yenelim. Evet. Şuradan öncelikle takımımıza bir buff sağlayalım. Evet, zaten büyük ihtimalle yeneceğiz ama şöyle yapayım. Evet, şimdi zaten bu bölümün sonunda göreceksiniz bir tane Power Up ya da Spin Up olması lazım. Spin Up eventinin biletini alıyor olacağız. Onun dışında gene bundan sonra size bir free stage göstereceğim. Oradan da gene nasıl düştüğünü göstereceğim. Bir tane de belki deathmatch, boss battle yaparız. Gene oradan da nasıl düştüğünü görürsünüz. Yani aslında çok bir numarası yok arkadaşlar. Bu bölümü yenince bana bir tane bilet veriyor olacak. Ama şuradan hani hem size oyunun da genelde içeriğini göstermek amacıyla evet, şu noktada Ultimate'larla çok kolay. Büyük ihtimalle benim ilk Ultimate'ım onu bitirecektir. Geçen King'imi bu arada ikinci seviyeye çıkardım. Coin Shop'tan bir tane daha kopyasını alarak 5 tane coin'e inmişti, indirim vardı. Yavaş yavaş, yani aslında neredeyse nereden baksanız bir 5-6 aylık bir süreç. Tüm bu karakterimi benim 6'da 6 haline getirmem Ultimate'ını. Evet, şimdi gördüğünüz gibi şurada bir tane bana bilet düştü. Bu biletten dolayısıyla Hepsini kullanmıştım az önce döndürme kısmında. Dolayısıyla bir tane var. Şimdi mesela Deathmatch'ten diyelim ki davet aldınız ya da siz de birkaç tane kullandınız. Böyle 8-10 tane topladınız. Onun dışındakileri nereden toplayabilirsiniz? Onun dışındakileri mesela şuradaki free stage'e gidelim. Ondan önce arkadaşlar şöyle bir şey göstereyim. Boss Deathmatch'leri yendiğiniz zaman size o şehirde hangi şehirden Demon çıktıysa o şehir için %20 indirim veriliyor. Siz hani o şehri kurtardığınız için. O yüzden oraya gidip ben ana pişirme malzemelerini satın alıyorum. Mesela şuradan hemen yapalım. O sayede de hani yemeğe ihtiyacım olduğu zaman ya da karakterlerimin affinity puanlarını yükseltmek istediğim zaman kolaylıkla yapabiliyorum. Bakalım mesela burada neler varmış. Evet, mesela şunların hepsini alalım. Gördüğünüz gibi 2500 iken şimdi 2000'e düştü. Yani 500 tanesinden 500 altın save etmiş oluyorum, yani kurtarmış oluyorum. Şöyle yapalım. Bu neymiş? Bundan da yapalım. Yani 99'u geçmemeye çalışıyorum. Bunu almamamın sebebi zaten 100 tane varmış arkadaşlar. Hani malzeme kapasitem de eğer 99'u geçerse ikinci bir yer kapsamaya başlıyor. Şuradan hatta girip göstereyim. Şuradan pişirme bölümüne bakalım. Mesela evet, şurada gördüğünüz gibi 99 artı 1. Yani 99'da tutuyorum. Şunu harcarım büyük ihtimalle kısa zamanda. Bu sayede şuradaki ekipman kapasitemi de hemen doldurmamış oluyorum. O da yine oyunun başka bir taktiği. Şimdi ikinci şey şuradaki işte ben hani bu SSR ekipmanları farmlamak için free stage'lere gidip bazen görevler yapıyorum. Özellikle yarı stamina olduğunda oradan bayağı bir farm yapıyorum. Ama şimdi mesela size göstermek için normal yarı stamina değil ama tam staminadan bir tane yapalım. Şuradaki galiba ekipmanı başkasına vermiştim. Onu geri alayım. Bakalım bakalım. Şimdi evet, şuradakini geri alalım. Güzel. 156 bin vesaire olması lazım. Tamamdır. Şimdi bu zaten hızlı bitecek. Farm takımım olduğu için. Gördüğünüz gibi free stage'ler üzerinden de bu biletleri alabiliyor oluyorsunuz. Bence hani sırf bilet almak için free stage yapmayın ama hani free stage yapıyorsanız zaten yanında bilet düşüyor. Çünkü boşu boşuna enerjinizi hani bilet almak için boşu boşuna harcamayın. Çünkü deathmatch teklifleri geliyor size zaten arkadaşlar. O deathmatch'lerdeki zaten az önceki oynadığım modda gördüğünüz gibi kendiliğinden düşüyor oluyor. Hani oradan diyelim ki az teklif geldi. Ne yapabilirsiniz? İşte mesela benim şu an enerjim fazla. Başka hiç harcayacağım bir yer yok. Yarı stamina günü değil. Final Boss'un hep tüm puanlarını topladım. Onun dışında işte ne bileyim hani boss'larda gene alacağım bir malzeme yok. O yüzden ben hani SSR ekipman harcamak için farmlamak için harcıyorum. Onun yanında bana yani hiç çabalamadan aslında bir tane bilet veriyor olacak. Evet, şimdi Ultimate'la bu bölümü bitiriyor olması lazım. Bakalım. Otomatik modda şu saçmalığı yapıyor, evet. Kartların derecesini arttırıyor. Aslında Ultimate'la direkt yenebilir. Ama böyle bir 10 saniyelik harcıyor vaktimizi. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi Free Stage'i yendik. Gene buradan bana bir tane daha bilet gelmiş oldu. Dolayısıyla ikinci biletimi de buradan aldım. Bu arada hani 24 kere daha oynayabilirim. Bu şekilde biletimi alabilirim ama benim amacım size hani olabildiğince en çok nereler, yani hani en çeşitli kısımlarını göstermek. Nerelerden toplayabilirsiniz. Onun dışında üçüncü toplayabileceğiniz yer Boss Battle'lar. Şuradaki battle'a girip boss'a girerseniz mesela şuradakini ben yenmiştim. Bunu farmlamamın sebebi şu an şuradaki şunu düşürmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu rune'lar sadece boss battle'lardan düşüyor ve %6 ihtimaliyle düşüyor. O yüzden bir tane de bunu oynayalım. Zaten 39 enerji, ben 20 tane enerji kullanacağım. Bir 20 tane daha bırakacak bana. Bunu da hızlıca farmlayalım. Yani biletleri aslında en iyi farmlamanın yolu en düşük görevleri yapmak ki enerjinizi o şekilde kullanabilin. Ne yapabilirsiniz? Free Stage'in en düşük işte 4 enerji harcayan basit modunda girersiniz. Mesela işte 25 kere farmlarsınız. 25 çarpı 4 100. Yani neredeyse bir full enerjinizle tüm biletleri alabilirsiniz. Ama ben oyunu zaten gün içinde oynadığım için dediğim gibi özellikle öyle bir şeye kalkışmıyorum. Şimdi tabii Boss Battle Free Stage'e göre biraz daha zor. Gördüğünüz gibi o saldırılarımla ikinci aşamaya geçemedim. Biraz daha uğraşacak şimdi otomatik mod. Bu modda arkadaşlar benim aslında en sevdiğim şey siz hiç ekrana bile bakmadan telefonunuzu bırakıp bu şekilde, yani telefonunuzun tabii şarjı bitecektir ama şarja takılı bırakıp istediğiniz malzemeleri farmlayabiliyorsunuz şu otomatik modu üzerinden. O modun aslında her zaman işe yaradığını söyleyemem. Mesela Boss Battle'larda en sonuncu Hendrickson savaşı en zoru ve bu takım mesela bazen yeniliyor arkadaşlar. Eğer düzgün bir ekipman girmediysem ya da karakterlerimin hepsini stratejik olarak, mesela Merlin yerine bazen diyorum ki bu mod zaten kendi kendine oynuyor ya, karakterin seviyesi artsın diye saçma bir karakter koyuyorum. Ama Merlin mesela takıma bir tane Ultimate Orb'uyla başlamalarını sağlıyor. O sayede Ultimate'ları daha hızlı geliyor. Yani o ufak detay bile fark ediyor. Yenildiğim noktalar oluyor. O yüzden bu modu sevsem de biraz daha dikkatli yapmak lazım. Belki gün içinde bir saat çalıştırıp bir bakmak lazım eğer hani hiç yeniliyor mu vesaire. O şekilde takımlarınızı geliştirebilirsiniz. Evet. Şimdi bir tane daha düşecek galiba. Evet, onu da zaten Ultimate'lar geldiği için hızlıca yenmemiz lazım.
Liz Hawk dünyaya karşı gibi olmuş böyle 1 vs 3. Evet. Bakalım. Evet, çok az bir şey kaldı. Howzer'ımın tabii 6'da 6 değil, Ultimate olsaydı zaten tek vuruşta öldürecektik. Evet. Şimdi Boss Battle'ı da yendik. Boss Battle'ın sonunda da tahmin edeceğiniz üzere şurada evet bir tane daha biletim düştü. Gördüğünüz gibi bu da üçüncü yani bölüm türü alabileceğiniz biletleri. Onun dışında bir de Special Dungeon'daki yerlerden bahsediyordu. Oraya da hemen gidelim. Oraya da şöyle gidiyoruz. Burada tabii hani farklı farklı yerler var. Bir şu saatler saatler içinde dolan anahtarlarınızı kullanabilirsiniz. Mesela onu yapalım. Zaten onları benim kullanmam lazım. Bakayım şuradan. Aslında bir tane de 3 tane anahtar veren varmış. Burayı şöyle yapalım. Buradan zaten bir yaklaşık 5 tane bilet gelecek 5 kere yeneceğim için. Dolayısıyla gördüğünüz gibi aslında sadece oyunu oynuyorum arkadaşlar. Yani özellikle bilet almaya çabalamıyorum. Yani o ilk kısım dışında, ilk size gösterdiğim free stage dışında Deathmatch'e zaten hani davetiye gelmiş olsaydı da onu yapacaktım ama kendimde vardı, onu yaptım. Onun dışında free stage'i zaten hani enerjimi gün içinde harcıyorum, doldu ve dolduğu zaman neye harcayabilirim diye düşünüyorum. Farm yapıyorum. Ona harcıyorum. Zaten burada gördüğünüz gibi Special Dungeon'larda bu anahtarları işte bu bölümünki her 7 saatte bir doluyor. Arkadaşlık puanlarından gene coin dükkanından o üçlü anahtarı satın alabiliyorsunuz 2000 puanınız biriktiğinde ve onun dışında da zaten altın dungeon'ında da gene her 7 saatte bir, pardon her 1,5 saatte ya da 1,5 saat olması lazım. Bir anahtarınız doluyor. Dolayısıyla her 3 saatte bir bir tane yapabiliyorsunuz. Yani oyunu bu şekilde bile oynadığınız zaman o biletlerinizin nereden baksanız yani bir 25 üzerinden 15 tanesini minimum bence oyun içindeki bu tarz görevleri yaparak hiç ekstra çaba harcamadan alıyor oluyorsunuz. Şimdi sanırım Gowther'la kartların seviyesini yükseltecek. Evet, bu şekilde iyileştirme kullandı. İyileştirme kullanmasaydı daha hızlı yenebilirdik. Bakalım. Çok az kaldı. Mesela oradaki büyük ihtimalle ekipmanımın pierce rate'i tam olsaydı, bazıları yarı çünkü.
私にできないことはあり。
İşte %6'ya kadar maksimum yapabiliyorsunuz. Benim bazıları %3. Mesela yenmiştim. Yani gördüğünüz gibi oyunda o tarz ufak tefek şeyler bile çok harcadığınız zamanı değiştirebiliyor. Şimdi evet, Ultimate'la yeneceğiz. Güzel. Şimdi burada da gördüğünüz gibi bir tane bana bilet geliyor olacak.
Evet, şu. Şuradaki gene bana bilet olarak geldi. Bakalım kaçtayız? 4. Bir tane daha yapalım. Bu sayede o çarkı da döndürmüş oluruz. Yine aynı şekilde bileti diğer alabileceğiniz yer dungeon'daki diğer yerler. Yani altın kısmı olabilir ya da ortadaki kitap ya da stamina potu, pardon, hani seviye atlama potu şuradaki yerlerden yapabilirsiniz. Ama biz şurada 3 tane anahtarın biriktiği için şunu yapalım. O sayede onu da verimli kullanmış olalım. Evet. Bir de böyle yapalım. Ve 5 tane bileti arkadaşlar gördüğünüz gibi kısa süre içerisinde toplamış olacağım. Ve onları da döndürme eventinden hediyeye dönüştürüyor olacağım. Yani spin up eventleri dışında başka neler var? O Hope Pass'i bahsetmiştim. Hope Pass dışında işte mesela birkaç hafta önce bingo eventi vardı arkadaşlar. Size gene bu tarz böyle şey yapıyorsunuz. Bilet topluyorsunuz. Sonra bir arayüzden size rastgele bingo taşı veriyor. Bizim tombala, Türkiye'de tombala dediğimiz aslında bingo diyorum ama tombala sayıları veriyor. O sayıları bir tahtaya yerleştiriyorsunuz. Tabii rastgele geldiği için sayılar bazen istediğiniz sayılar gelmiyor. Onu da her gün giriş yaptığınızda size ek sayı alabilmenizi sağlayan bir bilet daha veriyordu. Yani oyun aslında size her gün giriş yapıp birkaç saat oynadığınız takdirde her şeyi veriyor. Özellikle bir para verip satın almanızı gerektiren bir şey neredeyse yok. O açıdan ben bu oyunu çok seviyorum. Çünkü gerçekten bedava oyunculara çok güzel fırsatlar sağlıyorlar. Yani paralı oyuncular kadar neredeyse güzel bir hesaba sahip olabiliyorsunuz. Şimdi bakalım. Evet, bir sonraki turda büyük ihtimalle Ultimate'la yeneceğiz. Evet, onun dışında Tombala eventi vardı. Tombala eventinden başka o evente ne deniyordu bilmiyorum ama Meliodas Liz'in böyle karakterleri bir tahta üzerinde 4 sütunlu bir yerden yürüyorlar. İşte sağa sola köprülerden geçip malzemeleri toplayarak yukarıya doğru çıkıyorlardı.
もはや相 手 にはなりません。
Gene orada da bir hani size bedava malzeme verme gibi bir güzellik yapmışlardı. Evet, gördüğünüz gibi buradan da biletim düştü. Şimdi toplam 5 tane topladık. Gidelim Çarkıfelek'ten, artık Çarkıfelek mi Çark mı ne deniyorsa oraya gidelim. Oradan çekelim şimdi. Evet. Şimdi Tavern'a geri dönüyoruz. Çarka basıyoruz. Gördüğünüz gibi 5 tane daha biletim geldi. Şuradan geçelim bu kısmı. Evet, gördüğünüz gibi bunları da topladım. Hala bu tahtada daha resetlemeden toplayabileceğim şeyler var. Dolayısıyla mesela günlük şu an 5 tane hakkım kaldı diye hatırlıyorum ama bakalım kaç tane daha bilet alabiliyorum. Evet, 25'ten 20'sini toplamışım. Bir 5 tane daha alıp Bugünün hasılatı budur diye kapatacağım. Yani onu şu an <laughs> yapmayacağım ama videodan sonra yapacağım sizin vaktinizi almamak için. Bu şekilde umarım faydası olmuştur. Bu eventler tabii Türkçe olmadığı için size belki bazen karışık geliyor olabilir. Nereden biletlerini toplayabilirim vesaire. Dediğim gibi şuradaki event bölümüne girip detayından basıp görebilirsiniz. Şu location yer yazan zaten size nerelerden toplayabileceğinizi anlatacaktır. Benim sıralamam ilk deathmatch'i yaptık, sonra free stage'i gösterdim, sonra boss battle'ı gösterdim ve en sonda Fort Solgres üzerinden dungeon'ları, zindanları gösterdim. Bu şekilde umarım faydası olmuştur. Kafanızdaki soruların bir kısmını yanıtlamıştır bu video. Yine diğer sorularınız için lütfen yorum bırakmayı, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.